Evet, Akdeniz diyeti denildiği zaman sağlık akla gelir. Peki neden? Akdeniz'de en önemli gıda unsuru zeytinyağıdır. Zeytinyağını çıkartın, Akdeniz diyeti diye bir şey kalmaz. Zeytinyağı Allah'ın nimet olarak indirdiği ve Kur'an'da iltifat ettiği bir gıdadır. Çocuklar için tavsiye edilen ilaçları bir kenara atın. Sadece zeytinyağını, ağzında pamukçuk mu oldu zeytinyağı, kafasında kepeklenme mi oldu zeytinyağı, sırtında problem mi oldu zeytinyağı, gebelikle birlikte oluşan morarmalar için zeytinyağı, her şey için zeytinyağı. E vitamini açısından ve D vitaminin emilimini desteklemek açısından zeytinyağını vücuda sürmek tamamen şifadır. Peki Akdeniz'de sadece zeytinyağı mı var? Hayır. Zeytin meyvesi var. İncir var. İncirle birlikte Akdeniz'de yetişen portakal var. Bugün biz inciri kanser reçetelerinde beslenme önerisi olarak tavsiye ediyoruz. Kanserli hastalar için 3 şey: limon, incir ve zeytinyağı. İşte bu reçete Akdeniz'in reçetesidir. Akdeniz diyetinde zeytinyağına kafa tutabilecek incirden sonra nar ağacıdır. Kandaki pıhtılaşmayı engellemek için kanı sulandırıcı özelliği olan ilaçlar yazılmakta. Gribal enfeksiyonlar için, Covid için, kanser için, kan dolaşımı problemleri için kanı sulandırma hususundaki narın ve nar ekşisinin dokunuşu büyük şifa vesilesidir. Akdeniz diyeti mükemmeldir. Bu şekilde beslenmenizi tavsiye ederim.